Selamünaleyküm arkadaşlar. Dün söylediğim gibi kronoloji videosu çekecektik. Bu biraz uzun bir video olacak. Maalesef Instagram'a yine parçalı koyacağız. İnşallah YouTube'a hepsini birleştirip koyabiliriz. O zaman daha faydalı bir video olur. Şimdi hemen başlıyorum vakit kaybetmeden. Öncelikle Bedir Savaşı'ndan önce ve Bedir Savaşı'ndan sonra diye ayıralım. Şöyle yapıyoruz. Ortaya bir Bedir yazıyorum. Bedir Savaşı. Bedir Savaşı'ndan önce şöyle iki tane ok çıkarayım. Bizim ne vardı? 4 tane seriyemiz, 4 tane de gazvemiz vardı. Gazve ve seriye ayrımını biliyoruz. Peygamber Efendimizin katıldığı savaşlar, katılmadığı savaşlar. Seriyelerimizin isimleri Sifül Bahr, Rabi, Harrar ve Batnı Nahle'ydi. Hemen bunların komutanlarının isimlerini yazalım. Hazreti Hamza, Ubeyde bin Haris, Sa'd bin Ebi Vakkas ve Batn-ı Nahle'de Abdullah bin Cahş'tı. Hemen gazveleri de yazayım, sonra bilgi vereyim. Gazveler Ebva, Buvat, Bedrül Ula. Net değil gibi sanki biraz. Bakayım. Bedrül Ula ve Zül Uşeyre. Tamam. Şimdi burada bilgi vereceğimiz bir tane şu Abdullah bin Cahş Batn-ı Nahle ile ilgili verelim. Burada Peygamber Efendimiz Abdullah bin Cahş'a bir mektup veriyordu ve 2 günlük yürüme mesafesinden sonra bu mektubu açmasını söylüyordu. Bu Haram ayda yapılmış bir savaştır. Ve Bakara suresinde, Bakara 217 idi. Bakara 217'de bu savaştan bahsediliyor arkadaşlar. Bunlarla ilgili bunları bilsek yeterli isim olarak. Zaten ileride sorularla eğer kronolojiden sonra çözerseniz sorularda yine açıklamalarını yapıyorum. Sorulardan sonra dinlerseniz de yine oturur, bir şey faydalanırsınız. Yani yine aynı şekilde tekrar yapıyorum. Bedir'le ilgili şunları yazalım. Bedir suresi, Bedir Savaşı Ali İmran suresinde geçiyordu.
Enfal suresinde geçiyordu. İyice öğrendik bunları artık. Enfal suresi ve Duhan suresinde geçiyordu. Ali İmran suresinde Bedir Savaşı ismiyle geçiyor. Bedir Savaşı kendi adıyla Kur'an-ı Kerim'de geçen ilk savaş. Bir de ikinci bir savaşımız var. O da hangisiydi? Burada ismiyle geçiyor diyelim. Diğeri hangisiydi? Şuraya yazayım yine. Huneyn Savaşı'ydı. O da Tevbe suresinde geçiyordu. Sadece iki tane savaşımız Kur'an-ı Kerim'de kendi adıyla geçiyor. Bir tanesi Bedir, Ali İmran suresinde, diğeri Huneyn, Tevbe suresinde geçiyor. Hemen devam ediyorum. Şimdi sırada Bedir Savaşı'nda Müslümanların büyük bir galibiyet aldığını gören Yahudiler çok sinirleniyorlar. Bu durumda Medine'de yer alan Yahudiler nasıldı? Sıralarını öğrenelim. Kaynak demiştik. Kaynak. Kaynuka oğulları, Nadir oğulları ve Kureyza oğulları. Bunlar çok sinirlenmişler. Artık bunların suyu ısınmış. İlk önce Kaynuka oğulları. Bunlar ticaret yapan bir topluluk. Zaten Peygamber Efendimizin Medine'ye gelince pazar yeri kurdurmasından dolayı da Müslümanlar da artık ticaret yapıyorlardı ve onların da kazançları yarıya bölünmüştü. Bundan dolayı da biraz kin güdüyorlar. Bedir'de de müşrikler kaybetti, Müslümanlar kazanıyor. Başa gelecekler. Artık onların hakimiyeti olacak. Onlar da sinirlendiriyor durumu. Bunlar da çok savaşçı bir kavimmiş. Aslında orada bulunan bir en savaşçı kavimden biriymiş. Ve o yüzden de ilk olarak Medine'den Kaynuka oğulları çıkıyor. Şurada Kaynuka oğulları gazvesi var. Kaynuka oğullarını Medine'den çıkarttık mı? Çıkarttık. Ondan sonra kim çıkacak? Nadir oğulları. Sonra kim çıkacak? Kureyze oğulları. Gelecek. Onlar da yine bir şeyler yapıyorlar. Kaynuka oğulları Arap bir kadının başörtüsüne saldırıyorlar. Başörtüsünü çıkarıyorlar. Ona saldırıyorlar. Türlü türlü şeyler yapıyorlar. Daha sonra da zaten iş kızışıyor. Tamam. Sıradaki savaşımız. Şimdi ne vardı? Bedir Savaşı'nda Ebu Süfyan Bedir'in öcünü alacak. Bedir Savaşı'nda ölen müşriklerin ileri gelenleri vardı. Bir tanesi de kim? Ebu Cehil'di değil mi? Bedir'de öldü. Bedir'den sonra Ebu Cehil'le ilgili bir şey sorulursa hemen işaretleyin. Zaten bununla ilgili bir soru gelmişti daha önce, görürsünüz. Bedir'de Ebu Cehil öldü. Öldürüldü. Ebu Cehil'in ve diğer ölenlerin öcünü almak isteyen Ebu Süfyan Müslümanlara saldırıyordu. Hangi savaş yapılıyordu? Adı Sevik. Sevik'in anlamı neydi? Kavrulmuş un. Yanlarında getirdikleri kavrulmuş unları kaçarken ağırlık yapmasın diye atıyorlar. Savuruyorlar ortalığa. O yüzden de adı buradan kalıyordu bu savaşın. Sevik'ten sonra hemen ne geliyor? Uhud. Hemen kocaman Uhud yazıyorum. Uhud Savaşı. Okçular Tepesi. Yazıyorum şimdi. Okçular Tepesi'nin diğer adı. Biri Ayneyn Tepesi, biri de Cebelür Rumat. Diğeri de Cebelür Rumat. Cemel deve demekti. <laughs> Karıştırmayalım. Uhud'da. Şimdi biz Uhud'da ne olduk? Okçular Tepesi ile ilgili bir hüzün yaşadık mı? Yaşadık. Bir üzüldük yani. Bununla ilgili mutlu olan müşrikler, bizim üzüldüğümüz ve güç kaybettiğimizi düşünen müşrikler Medine'yi yağmalamak ve Müslümanlarla yapacakları savaşlarda kazanmak için iki tane savaş yapıyorlar. Şimdi bizimle. Bir tanesi Hamraül Esed, bir tanesi de Katan seriyesi. Şimdi burada bunlar da bizim sevindiğimiz, bizi mutlu eden. Burada biz biraz üzüldük. Burada da bizi mutlu eden iki tane hadise gerçekleşti. Onlar bizi yeneceklerini düşünüyorlardı. Çünkü bizim güç kaybettiğimizi düşünüyorlardı Uhud'da. Biz oysa onlara dedik ki Uhud'dan kaçıyorlar. Hemen arkalarına seriye gönderiyoruz Hamraül Esed. Hemen arkalarına gönderdik. Dedik ki biz ne demiştim? Hamra Arapça kırmızı demek. Mahzun kırmızı gül gelecek aklımıza. Ve onun şarkısı yıkılmadık ayaktayız. Müşriklere biz yıkılmadık ayaktayız mesajı verdiğimiz Müslümanların psikolojisini düzelten savaş Hamraül Esed'dir. Daha sonra Katan seriyesi var. Katan'da da yine Medine'yi yağmalamak isteyen Tuleyha ve kardeşi Esed oğullarını kışkırtıyorlar. Esed oğulları zaten Esed oğullarının şeyi bunlar. Başkanıydı galiba, liderleriydi. Esed oğullarını kışkırtıyorlar ve savaşa götürüyorlar. Esed oğulları gidiyor. Aslında onlar Medine'yi birbirine katmak istiyorlardı. Lakin Peygamber Efendimiz onları birbirine kattı, karıştırdı. Ve onlar üzüldüler. Biz sevindik. Şimdi bir üzücük yaşadık. Bir sevindik, gülücük yaşadık. Şimdi biz tekrar iki tane üzücük hadisesi yaşayacağız. Buradan aklımızda kalsın. Uhud'da üzüldük. Daha sonra iki tane sevindik. İki tane de üzüleceğiz. Bir tanesi Reci vakası. Bir tanesi de Birri Maune faciası üst üste gerçekleştiler gördüğünüz gibi. Reci vakasında ne demiştim? Raca. Raca ne demek? Geri döndü. Kim geri döndü? Asım'ın nesli geri döndü demiştim. Buradan aklınızda kalsın demiştim. Kim hatırlayacağız? Asım bin Sabit'i hatırlayacağız. Asım bin Sabit kimdi? Arıların koruduğu şehitti. Etrafını arılar koruyordu. Hatırlıyorsunuz Allah-u Teala'ya dua ediyordu. Ben dinimi nasıl koruduysam sağlığımda Allah'ım öldükten sonra da sen benim bedenimi koru diyordu. Allah-u Teala da onu üstüne arılar gönderiyordu. Reci vakasında Asım bin Sabit gelecek aklımıza. 10 tane şehit var. 10 tane şehit sahabemiz var. Biri Maune faciasında da ne dedik?
70 tane kurra hafız. Ashab-ı Suffe'de eğitim görmüş 70 tane kurra hafızın şehit edildiği facia. Şimdi Birimane faciasından sonra Nadiroğulları gazvesi oluyor. Nadiroğulları Peygamber Efendimiz'e suikast düzenlemeye kalkışıyorlar. Onun üzerine de Nadiroğullarını Peygamberimiz sefer düzenliyor ve onları Medine'den çıkarıyor. Medine'den çıkarılan ikinci Yahudi kavim bunlar. Nadiroğullarından sonra Zatürrika gazvesi. Zatürrika gazvesinin özelliği burada korku namazı kılındı. Sahabeler Peygamber Efendimizle birlikte korku namazı kıldılar. Bunu bilsek yeterli. Daha sonra Beni Müstalik defalarca dinlediniz. Müreysi gazvesi diğer adı. Aklımıza kim gelecek diye sordum. Defalarca sordum. Abdullah bin Ubey bin Selül. Tam ismi bu. Sıkılmış olabilirsiniz ama iyice bunu oturtmamız lazım. Ensar ve Muhacir arasında bir ganimet kavgası çıkıyordu ve onu kızıştırmıştı Abdullah bin Ubey. Onun üzerine Münafıkun suresi inmişti ve Abdullah bin Ubey'den bahsetmişti. Beni Müstalik gazvesinde çok sayıda şey var. Münafık var bu arada. Daha sonra zaten Beni Müstalik gazvesi dönüşünde de İfk hadisesi meydana gelecek. Bu münafıklar birleşip Peygamberimizin eşi Hazreti Ayşe'yi iftira atacak biliyorsunuz. Müstalikoğulları bu gazvede Müstalikoğulları lideri Haris bin Ebu Dırar'ın kızı Cüveyriye esir düşüyor. Peygamber Efendimiz de onunla evleniyor. Böylelikle Müstalikoğulları ile aradaki düşmanlık azalıyor. Daha sonra zaten Müstalikoğulları kendileri İslamiyet'e geçmişler. Beni Müstalik'ten sonra dedim İfk hadisesi meydana geliyor. Sonra teyemmüm ayetleri indi Beni Müstalik sırasında. Daha sonra bir nüfus sayımı yapılıyor. Nüfus sayımı biliyorsunuz 1500 kişi olarak belirlendi sayımız. Daha sonra da Hendek. Hendek neydi? Hangi surede geçiyordu? Şu tarafa yazalım. Ahzab suresinde. Ahzab. Hizip. Ahzab çoğulu. Hizip de tekil. Bu ne demek? Topluluk, grup demek. Gruplar var burada. Bunlar birleştiler. Birçok grup birleşti ve Müslümanlara saldırdılar. Hepsi birden. Hendek kazma fikri Selman-ı Farisi vermişti. Biz İran'da böyle yapıyoruz. Burada da böyle yapalım dedi. Bu toplulukları Hendek Savaşı sırasında Müslüman olup bu toplulukları birbirine düşürerek Müslümanların savaşı Müslümanların lehine değiştiren kişi kimdi?
Defalarca dinlediniz bunu da. Nuaym bin Mesud. Savaş sırasında Müslüman olup savaşın seyrini değiştiren kişi gidip toplulukları birbirine düşürdü. Şu şöyle, bu böyle yapıyor, bu böyle ediyor diye. Herkes de ona güvendiği için savaşta bizim lehimize dönmüş oldu. Daha sonra Hendek'ten hemen sonra. Niye Hendek'ten hemen sonra oluyor? Çünkü Hendek'te bize şey yaptılar. İhanet ettiler. Kureyzaoğulları. Kureyzaoğulları gazvesi oluyor. Arkadaşlar Hendek Savaşı'nın tüm kazı aletleri, hendekleri, kazma aletlerini Kureyzaoğulları karşılamışlardı. Hendek Savaşı sırasında taraf değiştiriyorlar, bize ihanet ediyorlar. Hendek Savaşı dönüşünde yapacağımız ilk iş ne olacaktır? Kureyzaoğullarını Medine'den çıkarmak olacaktır. Kureyzaoğullarından sonra Peygamber Efendimiz Umre'ye gittiğini görüyor rüyasında ve Mekke'ye umre yapmaya gidiyorlar. Umre yapmaya gidince orada müşrikler Peygamber Efendimiz ve sahabeleri Mekke'ye almıyorlar. Öyle olunca da ne yapıyor Efendimiz? Bir elçi gönderiyor oraya. Elçiyi kabul etmiyorlar. Sonra Hazreti Osman'ı gönderiyor. Orada akrabaları var diye. Hazreti Osman geri gelmiyordu. Geri gelmeyince ne oluyordu? Müslümanlar ahitleşiyorlardı. Bir biat yapıyorlardı. Bu biatın adı ne? Rıdvan biatı, ağacın altında. Savaştan kaçmamak veya ölüm üzerine biatleştiler deniyor. Rıdvan biatı yapılıyor. Daha sonra Hazreti Osman geliyor. Hazreti Osman'ın öldürüldüğü haberi gelince Rıdvan biatı yapılıyor. Öyle bir haber duyum geliyor. Daha sonra Hazreti Osman'ın öldürülmediğini anlayınca ne yapıyorlar? Müşriklerle Hudeybiye Anlaşması yapıyorlar. Hudeybiye Anlaşması'nı müşrikler adına imzalayan kişinin adı neydi? Süheyl bin Amr. Bunu da defalarca duydunuz ağzımdan. <laughs> Hudeybiye'den sonra güzel bir savaş geliyor. Mute Savaşı. Mute Savaşı neydi? Mute Savaşı'nın özelliği Bizans'la yapılan ilk savaş. Peki Mute Savaşı'nda ne oldu? Üzücü şeyler oldu yine. Kim var? 3 tane komutan var. 3 tane komutanın adı Zeyd bin Harise, biri Cafer, Cafer bin Ebi Talip, diğeri de Abdullah bin Revaha. Artık kısa yazıyorum çünkü videolarda defalarca yazdık. Abdullah bin Revaha, Cafer-i Tayyar demiştim. Kanatları olan sahabe, cennette uçan sahabeydi. Mute ile ilgili bunları bilelim. Daha sonra zaten biz Zatüs Selasil. Zatüs Selasil. Zatüs Selasil serisi yapılıyor. Amr bin As. Belki sorularda gelir. Bunu sorabilirler. Bu önemli bir şey aslında. Olaylar silsilesi. Burada bir sürü olay var. Amr bin el-As bir sürü şey, gidiyor Zatü Selasil bu bölgeye gidiyor. Orada bir savaş yapıyor. Orada Müşriklerin çok fazla olduğunu görünce Medine'ye haber gönderiyor. Bana tekrar bir şey gönderin, ordu gönderin bize takviye diye. Takviye ordu gelince onların başında gelen komutanı kabul etmiyor. Aralarında bir tartışma çıkıyor. Amr bin As baskın geliyor ve komutan oluyor. İki ordunun komutanı da kendisi oluyor. Bu birinci hadise. İkinci hadise, etraf çok soğuk. Soğuk oluyor ama Müslümanlara ateş asla yaktırmıyor. Bu ikinci hadise. Diğeri, Zat-ı Selasil seriyesi kazanıldı. Daha sonra Müslümanlar dediler ki biz arkalarına gidelim ve onları indirelim tekrar. Yapıyorlar ya, tekrar seriyenin arkasına bir birlik daha gönderiyorlar. Ona da izin vermedi. Üçüncü olay. Dördüncü olayımız ne? Dördüncü olayımız da Amr bin As Zat-ı Selasil'den dönerken gusül abdesti olmadan boy abdesti almak yerine bunun yerine teyemmüm alıp Müslümanlara namaz kıldırıyor. Bu da dördüncü olay. Zat-ı Selasil. Olaylar silsilesi. Olay, olay, olay. Medine'ye dönünce Peygamber Efendimiz'e durumu anlatıyorlar. Amr bin As diyor ki sor bir niye yaptım. Şimdi diğer adı da sor bir niye yaptım seriyesi. Biri ben dedim olaylar silsilesi seriyesi, bir de sor bir niye yaptım seriyesi. Hepsine tek tek Amr bin As açıklık getiriyor, anlatıyor. Diyor ki işte ateş yaktırmadım çünkü bizim yerimizi anlayacaklardı diyor. Daha sonra geriye göndermedim askeri birliklerimizi çünkü onlara bir tuzak kurulabileceğini düşünmüştüm diyor. Abdest almadım çünkü diyor hava çok soğuktu ve hasta olacağım endişesinden dolayı, korkusundan dolayı da gusül abdesti yerine teyemmüm yaptım diyor. Böyle de açıklık getiriyor. Peygamber Efendimiz de sükût ederek onu onaylıyor. Bir şey demiyor. Sonra böylece olay kapanıyor. Olaylar silsilesi seriyemizde bittiğine göre Zat-ı Selasil'den sonra ne olmuştu? Mekke'nin fethi. Mekke'nin fethi. Mekke'nin fethinde ne oldu arkadaşlar? Kırmızı kalemler de şurada. Mekke'nin fethinde Uzza putunu yıktık mı? Kim yıktı? Halid bin Velid. Halid bin Velid Uzza putunu yıktıktan sonra ne olmuştu? Dur, Mekke'nin fethinden sonra Müslüman olanlara ne deniyordu onu da yazalım. Tuleka. O kadar çok bilgi var ki hepsi böyle beynime geliyor. Üst üste üst üste. Mekke'nin fethi. Sonra Uzza putu yıkıldıktan sonra ne olmuştu? Şöyle bir harita çizmiştik. Şurada Taif, Mekke, Medine vardı. Uzza putu burada yıkıldı. Buradaki Lat putunun sahibi olan insanlar strese girdiler. Bunlar kim? Sakif ve Hevazin kabilesi. Sakif ve Hevazin kabilesi ne yaptı? Huneyn'de putumuza dokunmayın diyerek ölümüne savaş açtılar. Huneyn gazvesi.
Tevbe suresinde geçiyor. Kur'an-ı Kerim'de ismiyle geçen ikinci sure. Birincisi de Bedir'di. Ali İmran suresinde geçiyordu. Huneyn'den sonra Taif kuşatması. Taif'i kuşatıyor Peygamber Efendimiz burayı. Diyor ki bizim putumuza dokunma, namazda kılmayız. O zaman diyor kuşatmayı kaldırırım diyor Efendimiz. Kuşatma kaldırıyor. Taif'ten sonra Tebük var. Tebük Bizans'la yaptığımız ikinci savaş. Bizans'la ikinci savaşımız ve Gassanilerle yapıyoruz. Tebük'ten de Tevbe suresinde bahsediliyor. Bunu ben böyle yaptım. İnşallah bütün halinde de fotoğrafını paylaşacağım ya da PDF şeklinde. Kolay gelsin arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.